Beni iyi dinleyin, beni iyi dinleyin. Tuzağa düştünüz, tupaya geldiniz. Kolay kandırılıyorsunuz. O da insan, bu da insan diyorsunuz. Değil. Allah buyuruyor ki her yönden mükemmel ve çok hoşunuza giden bir erkek de olsa imanda sorun, ibadette sorun, ahlakta sorun ve La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ın kriterlerinde sorun varsa diyor Allah, sakın kızınızı vermeyin, kızsanız sevmeyin ve kapılmayın. Kapatın chatlerinizi, kapatın feyizlerinizi, göndermeyin tweetlerinizi, odaklanmayın. Ağzınızdaki din peynirinizi, namus peynirinizi, ebedi cennet geleceğinizle alakalı o peynirinizi tatlı laflara kanan aptal karga gibi ağızdan düşürerek tilkilere, çakallara hayatınızı karartmayın tabiri caizse.